kıdır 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 kıdır. Bak kurban olayım. Aklım burada değil. Ritmi hissetmen için kazanı hissetmen lazım. Anladın mı? Ritmi yakalıyor muyuz? La gülme buradan çakarım ağzını ha. Ritmi bul. Tık tık pıt tık pıt, tık pıt, tık tık. Çocuklar şöyle kurun Bravo, o zaman. Tamam tamam. oğlum. Geç arkaya bak. İşte bir çırak kalfalığa geçti. La, yavaş yavaş. Ama burada teflon falan var ya. Abi biz devrettiğimiz için zararına satıyoruz. Eğer hoşuna giden olursa bir sana bir paket yaparız uygun fiyata kurban olayım. Ama yani biz bunları bu şekilde gösteremeyiz yani. Bizim konseptimize ters. Ben bunu böyle çekemem. Abi ne demek çekemeyiz ya? Ya biz burayı devrediyoruz. Yani devrettiğimiz adam da bilsin kardeşimle sattığımızı. Devretmek derken? Devretmek derken malı bir başkasına para karşılığı veriyoruz. Ya güzel abim Veda sana söylemedi mi? Abi biz burayı devrediyoruz. Bu belgeselde de tanıtımızı yapacağız. Gerçi sizin biraz total düşükmüş ama Ali ağrı sendromu. Biz bu şekilde çalışamayız yalnız. Allah Allah. Ne biçim çalışıyorsunuz? Ben Vedat'a söyledim kardeşim. Ya bir dakika abi. Ben Vedat'a söyledim, Vedat biliyor. Yani çekmezsen yanlış anlama o da senin sorunun. Buyurun abi, kapı da orada. Biz kimseye kendi tanıtımız zorla yaptırmayız. Ölmekte olan bir meslekten bahsediyoruz ya burada. Ulan Vedat, ulan Vedat. E Tabii kazancılık deyince kazancı vediye almadan geçmek olmaz. Sever miydiniz kendisini? O kim ya? Kazancı vediye işte. Bir kazancı daha mı var? Haydi. Ya Bir kazancı daha mı var? İki, ya iki dik üç mü olduk? Mehmet abi, ileride iki kazancı kaldı vurgusunu yapacağımız bir yer var abi. Burası orayla çelişiyor abi. Abi vallahi doğru söylüyorsun. Kestik abi, kestik. Keselim. Sade değil mi? Sade. Sade abi, ne olur öyle bu kazancı belirmedi beli işlerini boş ver abi. Abi senaryoya sadık kalalım ya. Anladın mı? Doğaçlama yapmaya gerek yok, coşma. Bak şeyden alalım, bu ee... Ayda kaç para yapıyorsunuz kısmında tekrar alalım. Tamam abi? Hazır mıyız arkadaşlar? Hazırız hocam. Üç, iki, bir... Kayıt. Ne oluyor lan? Allah Allah. Neyse kayıtta mısın? efendim, klasik bir soru olacak ama neden kazancılık? <laughs> Valla sadık kardeş çok klasik bir cevap vereceğim. Neden olmasın? <laughs> yani e, tabi adı üstünde kazan. <laughs> e, meslek sana zaten söylüyor yani kazandıracağını. Şimdi tabi e, ilginçtir e, yani kazancılık bu kadar kazandıran bir meslek olmasına rağmen... Sektör içinde e, iki kişi kaldık abi biz. Bir tanesi biziz, ben kendim. E, diğerisi valla nerede ben de bilmiyorum. Zaten böyle merkezi bir yerde de değil. Yani tam bilemiyorum tam nerede. Pardon. Ama. Ha, Kazan sipariş verecektim ama... Abla kurban olayım. Yani şimdi çekimdeyiz de şey yapmak istemiyorum. Elimiz çok dolu. Bir ay sonra ancak gün verebiliyoruz. Ben yani kusura bakmayın ablam. Teşekkürler. Kusura bakmıyorsun değil mi ablam? Evet. Sağ olasın. Sağ olasın ablam benim. Madem öyle iş gücünü biraz arttırsanız ya, siparişlerinizi karşılarsınız, üretiminiz de artar. Tabii ee, iş gücü arttırmak tabii ki doğru ama kolay bir iş değil. Şimdi diyeceksin ki niye? Yani bir ...çırağın kalfa olması, usta olması, yetişmesi, ya yani bunlar on yıllar alan şeyler. Yani kazancılık zor zanaat. Ya deminden beri bir şey demeyeyim demeyeyim diyorum da... ...ya şurada seni bir saattir izliyorum. Yaptığın iki tık tık, bir pık pık yani. <laughs> i̇ki tık tık, bir ne? Pık, pık, al işte bu. Bırak. Ne yapıyorsun oğlum sen? Avradını sattım ya kendi öğrendiği yetmiyormuş gibi kalkmış bile buradan açık öğretim programı çekiyor. Bütün halka öğretiyor. La kablama, sen benimle dalga mı geçiyorsun abi? Abi ben o kaseti alabilir miyim? Ben bu kaseti çıkarmasını bilmiyorum. Bah, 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 bah.